Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle beraber yeni bir çalışma daha öğreneceğiz. Umarım ki faydam var diye düşünüyorum. Güzel bir çalışma, güzel seni çok özledim. Bunu çıkarabildiğim kadar çıkardım. Sizlerle beraber paylaşmak istedim. Bu şarkıya uygun bir e, ritim orgun içinde bulamadım. Ben de böyle sizlere klavyeden göstermeye çalışabildiğim kadar çalışacağım. Umarım ki faydam var diye düşünüyorum. Güzel bir çalışma. Umarım ki faydam var diye düşünüyorum. Birçok üstadlar söylüyor bunu. İşte Arif sağ olsun, bilmem daha ismini bilemediğim birçok üstadlarımız e, söylüyor bunu. Buna uygun bir ritim gerçekten de bulamadım. Bir tane var. Ama onda da e, notası e, metronom tamamıyla kaydığı için onu da kullanmak istemedim. Böyle sizlere klavyeden gösterebildiğim kadar göstermeye çalışacağım. Şimdi bunun notasını e, okuyabilek bakayım nasıl gidecek. Bakalım bakayım. Mi, mi, re, mi, re, do, re, si, la, re, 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 do, re, si, do, si, la, do, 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 si, do, Si, do, si, la, la. Güzel seni çok özledim. Üç ay oldu bu sözlerim. Ezberim olmadığı için söyleyemiyorum. Bakalım bana. Mi, mi, re, mi, do. Mi, mi, re, mi. Tamam, böyle gidiyor. Mi, mi, re, do. Do, re, si, la, re. Re, re, do, re, do, si, do, si, la, re. Pardon, do'ya geçecektik orada. Do, do, si, do, si, la, do, re, do, si, la. Bakın burada farklı yerlerinde çıkıyor ama ben burada yine size böyle göstereyim. Tabii karışma da oluyor burada. Mi, mi, re, mi, re, do, re, si, la, re. Re, re, do, re, si. Re, re, do, re, do, si, do, si, la, do. Do, do, si, do, si, la, do, si, la, la. Mi, mi, re, mi, re, do, re, si, la, re. Re, re, do, re, do, si, do, si, la, do. Do, do, si, do, si, la, do, si, la, la. Ben en uygunu bu şekilde çıkardım. Sizler nasıl yaparsınız bilmiyorum. Yine burası da aynı. Fa, sol, fa, sol. Bakın. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa. Fa değil, fa, sol, sol tamam. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa. Fa, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, re. Fa, sol. Bu e, diyezler komalı tamamıyla. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, re. Es, mi, mi, re, mi, re, do, re, si, la, re. Re, re, do, re, do, si, do, si, la, do. Do, do, si, do, si, la, do, si, la, la. Mi, mi, re, mi, Do, re, si, la, re, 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 do, re, do, si, do, si, la, do, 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 si, do, si, la, do, si, la, la. Böyle ağır ağır çalışmanızı yapın. Zamanla da daha iyisini yapmış olursunuz umarım ki. Güzel seni çok özledim. Böyle de oluyor. Mi, mi, re, mi, re, do, re, do, si, re, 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 do, re, do, si, do, si, la, do, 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 si, do, si, la, do, si, la, la. Mi, mi, re, mi, re, do, re, do, si, re, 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 do, re, do, si, do, si, la, do, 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 si, do, si, la, do, si, la, la. Tamamıyla sizin bileceğiniz bir şey, nasıl yaparsanız bir şekilde yapmaya çalışın. Umarım ki faydam var diye düşünüyorum. Di, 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 di. Mi, re, mi, mi, re, mi, re, do, re, si, la, re, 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 do, re, do, si, do, si, la, do, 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 si, do, si, la, do, si, la, la. Mi, mi, re, mi, re, do, re, si, mi, mi, re, mi, re, do, re, si, la, re, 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 do, re, do, si, do, si, la, do, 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 si, do, si, la, do, si, la, la. Böyle çalışmalarınızı ağır ağır yapın. Zamanla da daha iyisini yapmış olursunuz umarım ki. Buna uygun ritim bir, iki, üç, dört.
Bu ritmi bir türlü tutturamadım. Hızlandırdım, yavaşlaş, yavaşlattım. Yine de ayarını tutturamadım. Diğer ritimlere de baktım. Onları da göremedim. Sizler bir şekilde yapmaya çalışın. İlla ki vardır sizin kullandığınız orkunuzda olsun, başka bir yerde de olsun bu, bu çalışmaya uygun. Umarım ki faydam var diye düşünüyorum. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Herkese kolay gelsin demeden önce kanalımıza abone olursanız sevinirim. Dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım ki faydam var diye düşünüyorum. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.